Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'nde ayrı mutfaklı güzel bir villa tanıtmaya geldim size. Ön cephe havuzlu, ısıtma sistemi de mevcut havuzda. Eşyalı, kış bahçeli güzel bir villa sahibi olacaksınız. Ee, gerçekten oturulabilir mantıklı bir villa. Bölgeye baktığımızda da fiyat olarak mantıklı artık. Bu fiyatlara yer bulmak gerçekten zor hale geldi. on bir milyon yedi yüz elli bin T L'ye eşyalarıyla birlikte satılık, bu fiyatı da bence kaçırmayın arkadaşlar. Garajın üst tarafı kapatılmış. Havuzumuz mevcut. Havuzda da e, kışın kullanmak için yine ısıtma sistemi yapmışlar ki bu da çok avantajlı hale getirmiş. Kış bahçemiz var, su arıtma sistemimiz var, güneş enerjimiz, kameralarımız, klimalarımız derken dolu dolu bir villa sahibi olacaksınız. Dubleks bir villa olması da büyük avantaj. Burayı da kış bahçesi gibi kapatmışlar. Çok güzel olmuş. Yani şuraya şezlong konulabilir belki güneşlenmek için. Burayı da hem yaz hem kış kullanabilirsiniz. Ee, çok da mantıklı olmuş, güzel olmuş arkadaşlar. Böyle çok da bahçeyle uğraşacak bir alan yok burada. E, kış bahçesi falan da yapılmış ki bunlar tamamen avantaj. Yani siz sıfırdan bir ev alıp dahi yaptırsanız dünya kadar para harcayacaksınız. Ama burada siz kurulu düzen geleceksiniz. E, bavulunuzla taşınacaksınız. Bu kadar basit aslında. Gayet güzel. Bahçe mobilyaları da çok güzel. Hemen şöyle yan tarafı bir gösterelim. Burası sırt sırta bitişik nizam. İki tarafı da yol olduğu için iki villanın da ayrı girişi var. Yani tamamen müstakil sayılır arkadaşlar. Burada bir depo alanımız var. Şu depoyu bir gösterelim mi? Bak çok güzel bir depo yapmışlar. Görüyor musun? Burada her şeyi e, barındırabilirsiniz. Yani kullanmadığınız ürünleri koyabilirsiniz. Bak yağmur çamur hiçbir şey de yok. Rutubet nem de almamış. Tertemiz bir e, depoya da sahipsiniz. Havuzun motoru zaten şu an burada. Gayet şık. Sadece ben şu kapıyı beğenmedim. Belki kapıyı rengini falan böyle değiştirirsiniz. Daha şık bir şey e, olabilir. Burada yine güzel bir bahçe alanımız var. Çiçeğe bakar mısın? Çiçek ne güzel açmış. Ön tarafta da bu şekilde. Merkezi bir konumdayız. Sağlık ocağına, semt pazarına yakın bir konumdayız arkadaşlar. Şu yan tarafı da giriş kısmını da bir gösterelim. Arıtma sistemimiz burada dedik. Yan tarafta da yine güzel bir bahçe alanımız var. Küçük ama bence yeterli bir bahçe alanımız var. Burada güller falan bak, gösterir misin şunu? Sarı gül açmış. Sarıgül deyince Erzincan milletvekili aklıma geldi. Mustafa Sarıgül böyle her yere vuruyor ya. Gayet güzel bir bahçe alanımız var. Dışarıdan bir gösterelim, sonrasında içeriye geçeceğiz. Panjur sistemimiz de var. Dediğim gibi eşyalı satılık. Ev güzel, şık. Evrak eksiği yok. Masrafı da yok. Bence alınabilecek mantıklı bir ev arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten bu bölgede de tanıttığımız villaların genelde fiyatları on beş on altı milyon civarında. E burası eşyalarıyla birlikte satılık ve İçeride eksiksiz hemen taşınabileceğiniz bir ev. on bir milyon yedi yüz elli bin T L. Çok da laf uzatmayalım. Bir de içeriye bakalım, içeride neler bizi bekliyor. Gerçekten çok güzel bir villa. Şimdi birazdan beraber gezeceğiz, göreceğiz ama şu kış bahçesine ben bayıldım. Girişte güzel bir antremiz var. Vestiyer falan burada göstereceğim. İlk önce salona bakalım. İki tane üçlü koltuk ve iki tane tekli berjerden oluşan bir salon mobilyamız var. Karşısında televizyon ünitesi ve üstünde de yine televizyonumuz mevcut. Ortada da sehpamız var. Halımız falan her şey yerli yerinde. Ama sanki Sanki bir tık boş gibi ev ya. Hani böyle eşya koyarsın ama bir şey eksik kalır ya. Bence şuraya bir abajur falan ya da böyle yapay bir bitki falan tam bu salonu e, daha dolu bir hale getirir. Aslında her şey var salonda ama bir eksik var. Onu çözemedim. Belki küçük bir dolap böyle şifonyer tarzında falan. Gayet güzel bir salona sahipsiniz. Buradan bahçe kısmına da çıkabiliyorsunuz. Vestel'in kliması mevcut arkadaşlar. Salon, mutfak bu şekilde. Ee, salon mutfağın ayrı olması çok büyük bir avantaj. Yanlış cümle kurdum. İki tane üçlü koltuk dediğim gibi karşılıklı ve geniş de bir geçiş alanı olduğu için yani buraya istediğiniz gibi bir yerleşim planı yapabilirsiniz. Yemek masası buraya koymanıza gerek yok. Onu söyleyelim. Neden yok? Neden yok? Birazdan mutfakta ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bence bu evi görenler, özellikle de şu an ev arayanlar e, burayı kaçırmaz. Kesinlikle arayın ve deyin ki ben geliyorum, tapu işlemlerine başlayalım. Geldik şimdi tekrar antre kısmına. Burada vestiyerimiz var. Giriş kapımız gayet geniş, ferah. Şöyle bir gösterelim. Bak şu şekilde bir giriş alanımız var. Belki direksuar şuraya konulabilir. Burada bir lavabomuz var arkadaşlar. Alt katta oda olmadığı için banyoya da ihtiyaç duymamışlar. Böyle kafanız falan da bir yere değmiyor. Güzel. Ee, bunların markalarını okuyamadım. Yukarıdan bakarız. Gelelim, gelelim şu e, mutfak kısmına. İlk önce kış bahçesini göstereceğim. Bakın şu yan tarafı ekleme yapmışlar. Yine panjur sistemi burada da mevcut. Klima da takmışlar. Çok güzel bir oturma alanına çevirmişler. Gerçekten harika ve özellikle çok güzel güneş alıyor şu an. Yani benim sırt tarafım muhteşem sıcak alıyor. Kışın e, inanılmaz güzel ama yazı söyleyemem. Yazın da sıcak olur burası. Ne yapacaksınız? Klimayı açacaksınız arkadaşlar. Zaten gün doğumunda burası güneş alıyor. Öğlen iki üç gibi de güneş almayı bırakıyor şu arka panjuru açmazsanız. Tabi mutfağı gösterelim. Bakın şurası sonradan ekleme. Bu zaten belli. Mutfak kısmımız da bu şekilde. Yine Vestel'in e, ürünleri mevcut ve beyaz eşyalar da tamamıyla hazır. Çok güzel de bir mutfak haline getirmişler ki bence kullanışlı bir mutfak. Yemek masası alanını da orada çözdükleri için bu alan tamamen tezgah ve dolap alanına kalıyor. Bak şurada dolap eklemişler mi? E, müteahhit mi yapmış bilmiyorum ama bence eklemişler. Bakar mısın? Çok güzel olmamış mı? Ya bunlar gerçekten çok güzel olmuş. Yan tarafta da aynı şekilde var. Üst tarafta da ayrı bir dolap alanımız var. Yani istediğiniz ürünü burada rahatlıkla saklayabilirsiniz. Kalabalık bir aileyseniz de bu mutfağı sevmeyecek kadın yoktur diye düşünüyorum. Ee, size yeterli olacaktır. Kalabalıksanız da yeterli olacaktır. Bence mantıklı bir ev. Devam edelim, yukarıya çıkalım. Aslında biz burayı dün e, tanıtımını yapacaktık ama fırsat olmadı. Dün yoğundu biraz. Bugüne kaldı. Şimdi geldik üst kata. üç tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Şöyle koridoru bir gösterelim mi? Güzel de bir koridora sahipsiniz. Bak halılar falan her şey yerli yerinde hazır. Zaten siz bu eve bir temizlik yaptıracağız. Aslında yapılmış ama bir daha yaptıralım. Bavulunuzu alın gelin arkadaşlar. Bavulunuzu alın gelin. Gayet güzel bir odadan başlayalım. Şimdi burada Aslında bak iki tane tekli yatak bunlar. Her zaman söylüyorum ya, tekli yatak alın misafir odalarına, birleştirir ya da açarsınız daha kullanışlı olur. Birleştirmişler. Ee, yine burada klimamız mevcut. Fransız tarzı balkonumuz var. Peki dolap nerede diyeceksiniz. Dolap da şu an kameranın olduğu yerde. Bir hemen yer değiştirip gösterelim. Çok güzel de bir dolap alanımız var burada. Ya bence yeterli bir oda arkadaşlar. Ana yatak odası değil sonuçta burası. Misafir odası olarak kullanabileceğiniz bir oda ve gayet de yeterli. Hatta yani şunu kaldıralım. Özel bir dolap yaptırırsak şöyle L şeklinde bir dolap da buraya rahatlıkla olabilir. Devam edelim. Hemen şu banyo kısmını bir gösterelim. Buranın ışığını yakamadım ama şimdi markaları okuyamıyorum. Burada Vitra'nın gömme rezervuarı var. Musluğu okuyamadım. Duşakabinin içine bakalım. Seramikler çok güzel bu arada. Gayet şık. Tertemiz bir banyo lavaboya sahipsiniz. Havalandırma da dışarıya verilmiş. Bunlar avantaj. Gerçekten avantaj. Ve iki tane daha odamız var. İlk önce buraya bakalım, sonrasında diğer odaya bakalım. Ee, videomuzu öyle bitirelim. Bütün odalar eşyalı. Ve burada da yine iki tane tekli yatağı birleştirmişler. Çift kişilik bir yatak haline getirmişler. Bir de balkonumuz var. Bu balkona ana yatak odasından da çıkabiliyoruz. Oradan çıkacağız, bakacağız. Burada küçük bir dolabımız var arkadaşlar. Hemen şöyle bir yer değiştirip tekrar göstereyim. Bak şuradaki geçiş alanı oldukça fazla. Gayet geniş. Burada da bir dolabımız var. Şimdi bu dolap da istenirse büyütülebilir ama bence yeterli. Yaz kış oturacaksanız da yeterli. Yazın kullanacaksanız da yeterli. on bir milyon yedi yüz elli bin T L böyle bir villanın sahibi olacaksınız. Duvarlarda da kabartma boya kullanılmış. Gelelim ana yatak odasına. Güzel bir oda da burası. Gerçekten e, mantıklı bir oda, geniş bir oda özellikle. Dikdörtgen bir oda olduğu için geçiş alanı da fazla ve dolap da bence yeterli gelmiş buraya. E, tabii burada bir ebeveyn banyosu var, artı balkonumuz var. İlk önce şu ebeveyn banyosunu bir göstermemiz gerekiyor size. Sonrasında banyoya bakarız. Burada hem şifonyer hem de böyle makyaj masası olarak kullanabileceğiniz bir alanımız da var. Bak ben bunun ledleri yanıyor zannediyordum, yanmıyor. Biraz şekil yapmışlar aynaya. Burada da ebeveyn banyosu var arkadaşlar. Yani buradaki aslında lavaboyu tamamen iptal edip çamaşır makinesi koymuşlar. Bu şekilde de bir banyo. Yani burada e, tuvalet kağıdını sadece burada barındıramazsınız. Islanır çünkü o. Şöyle bir yere koyacaksınız, oradan alacaksınız gibi düşünülebilir. Minimal tarzda bir ev. Bu fiyatlara mantıklı, bu mantıklı. Çünkü bu fiyatları toplasanız zaten Didim'e kaç tane ev kaldı? İşte bizde iki tane var sadece, öyle düşünün. Bununla birlikte iki oldu.
Gayet güzel bir balkonu da burada var. E baktığınızda böyle tam üç yol ağzı gibi ön tarafımız açık, yan tarafımız açık. E bölgede zaten yerleşim bölgesi ki market, restoranlara da çok yakın. Mantıklı güzel bir ev gezdik arkadaşlar. Yiğidi öldür hakkını yeme diye bir deyim var bizim oralarda, bir atasözü var. Şimdi burada da her şey yapılmış. Havuz ısıtmasına kadar mevcut. Yani eksik ne? Sadece siz eksiksiniz. Bavulunuzu alıp geleceksiniz. Bu kadar. Duvarların üstündeki çimçitlere kadar yapmışlar ki güneş enerji sistemi, deposu, su arıtma sistemi her şeyi mevcut. Yani güzel bir ev, mantıklı bir ev. Şu an alınabilecek mantıklı evlerden bir tanesi özellikle burası. Ben minimal tarzda bir ev arıyorum. Daha sonrasında belki daha geniş bir eve çıkarsınız ama ilk olarak burayı bir kullanıp Didim'i de en azından tanımış olursunuz. Güzel bir villa gezdik. Fiyatımız on bir milyon yedi yüz elli bin T L. Sürçülisan ettiysek affedin, kendinize iyi bakın.